Evet, NCTF deyince aklımıza tabii Paris Işıltısı olarak geliyor ama herkesin bildiği gibi ek olarak da içerik olarak en zengin ürünlerden birisi geliyor. İçeriği 59 tane amino asitler, koenzimler, nükleik asitler, mineraller beraberinde antioksidanlarla zenginleştirilmiş, kendine has, özel bir kombinasyonla sunulmuş en etkili mezoterapilerden birisi olarak biliyoruz NCTF'i. Nerede kullanıyoruz? Aslında hemen her cildin ihtiyacını karşılayabilecek nitelikte ve donanımda. Dolayısıyla genç, orta yetişkin, hatta ileri yaştaki tüm hastalarda yüzde, göz çevresinde, el sırtında, dekoltede, boyunda etkili olarak kullanımının yanı sıra son zamanlarda da aslında deri kalitesini arttırmasının mekanizmasıyla saç hastalıklarında bile kullanımı söz konusu olan etkili bir mezoterapi. İçeriğinin zenginliği nedeniyle de birinci seanstan itibaren hastaları %95'in üzerinde memnuniyetle karşıladığı ve ikinci seansına öyle döndüğü bir mezoterapi NCTF. En önemli etkisi deri kalitesini arttırması. Hem erken dönemde hem de çoklu uygulamalarda sürecin çok daha etkin şekilde ortaya koyduğu bir uygulama. Ama bunun yanı sıra özellikle ince kırışıklıklarının azalması hastalarda, hatta pigmentasyonda bile göz çevresi için belki bunu daha belirgin olarak söyleyebiliriz. Deri kalitesinin artmasıyla birlikte pigmentasyonun azalmasını sağlayabiliyor. Bir diğer önemli nokta da su tutucu özelliği ya da yenilemesiyle birlikte içerdiği hyaluronik asit sayesinde deri kalınlığını %30'un üzerinde arttırma kapasitesine sahip ki bu da uzun vadede ince kırışıklıkların kaybı ve deri kalitesindeki yenilenmeyi tetikliyor. Yani mezoterapi genel itibariyle aslında ağrısız bir işlem olduğunu söyleyebiliriz. Bunu sağlayan şey ürünün tek başına kendisi değil. Mezoterapi uygulamalarından önce hastaya kullandığımız krem bazlı lokal anestezik uygulamalar ve bunun yanı sıra da nanosoft gibi ya da çok küçük başlıklı hayalet iğnelerle neredeyse ağrısız bir işlem olduğunu söylemek mümkün. Evet, bu konu önemli bir konu çünkü bazen yurt dışından gelen hastalar, bazen de tekrar tekrar gelmeye fırsat bulamayan hastalar için önemli. Normalde NCTF uygulamaları bir hafta 10 gün veya bazen 2 hafta aralıklarla 3-4 seans uygulama önerilen mezoterapi uygulamaları. Ama bazı hastalarda hem yapılan işleme sinerjik etki olsun diye hem de beraberinde deri yüzeyindeki hızlı iyileşmeyi sağlaması amacıyla BioNutrilift dediğimiz aslında Filmed'in de önerdiği bir uygulama var. Bu uygulamaya eş zamanlı olarak kanülle uygulanan dolgunun hemen hemen yan Paralelinde kanülle uygulanan NCTF ile birlikte tek uygulamayla NCTF'in tabii uzun vadeli etkilerini görebilmek mümkün. NCTF bir önce konuştuğumuz için gibi içeriği nedeniyle özellikle alopesi hastalarında kullanılabilecek bir ürün. Ek olarak da benim kullanım alanım aslında alopesi areata ki özellikle saç dökülmesi mekanizmalarının içerisinde de saç foliküllerinin immünite bazlı reaksiyonuyla olan dökülmeler olması nedeniyle deri kalitesini arttırması, orada antioksidan etkisiyle toksiteyi azaltması amacıyla NCTF ile özellikle steroid kombinasyonu yaparak alopesi areata lezyonlarında intralezyonel uygulama yapıyorum. Normal steroid etkisiyle oluşacak iyileşmeyi çok daha hızlandırdığını gözlemledim. Ek olarak da belki henüz uygulamadım ama intralezyonel olarak yine bu antioksidan mekanizmasını tetikleyerek, o mekanizma üzerinden etki ederek bu oksidasyonun yine tetikleyici olduğu vitiligo gibi hastalarda veya özellikle inflamasyonun çok şiddetli olduğu yüzde rozase gibi hastalarda NCTF iyileşme fazını hızlandırmak amacıyla yardımcı tedavi olarak kullanılabilir.